Alvarez ahead of Camavinga. Can get beyond him. He'll take the second.
Bir Julian Alvarez hater olarak dümenden bir gol olarak yorumladım. İlk yüze koymam bu golü. Hele Diego Simeone şu tepkiyi verdiyse kesin değildir.
Anche De Vrij si defila Parte di Marco, colpo di testa di un difensore.
Balon. Arnautovic ananı bak gol bu. Gol bu işte.
Arna letale! Arna letale! Un golazo!
Bu iyiydi. 10 üzerinden 10 üzerinden gidelim gollere.
Olur.
Odegaard's cross. And what an effort that is! What a it is!
5 5 5 5.
3.
Öldürme lan sen de.
Ananı sikeyim.
9 amına
9 evet. Çok iyi yere vurdu çünkü. 9.
Jubilation for the small man from Portugal. And Lusa.
8 8 8. Gol sevincine de uyuz oldum, 7 amına koyayım.
A magnificent goal.
Ay yok lan, 8.5'tan 9 bu.
Sana çakmış abi.
Here they come again with Bellingham. Brilliantly done. Oh, what a goal!
8. Pas çok iyi.
Rodrigo is in outstanding form.
8.
And that is a goal of the highest class. Koopmeiners has left it. Oh,
8. 10.
Orospu seni.
10.
Bir amına koyayım.
10.
10 10. Ha ne olacak?
10 verdim.
10.
Sven Mijnans with a magnificent hit.
Ha, soruyordunuz oğlum Avrupa Fatih Galatasaray nerede diye burada işte.
As he scores against Galatasaray once again. Lukaku, that's really good play. David Neres.
Bak yıkılmadı.
David Neres up against Ranieri.
Bir.
David Neres still going. Oh, that is a
Altay Bayındır golü yemiş.
Individual brilliance from David Neres.
atmıştı böyle bir tane çünkü.
He's gone out wide and said, I tell you what, I fancy my chances out here.
Down the centre, it's Kylian
Bu ipne golü güzel ya. 10 üzerinden 3. O değil o. 3-3.
Composed, accurate finish. A dangerous man.
Ama Kelly siktiği için 4 oldu.
Subito, perché sennò perdiamo palla, ma il Milan con una grande azione dirompente di Bennacer innesca Rafa Leao, splendido Isma, Rafa, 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 gol! Finalmente! Finalmente!
5.
Grande partita Rafa Leao detto.
Vur lan ona, ananı sikeyim. 10. 10. 10. Gol bu abi.
Talisca misali.
Touch from Dykes. That was delightful.
Sık.
From Lyndon Dykes.
Uy.
İyi girmiş.
Bu da 10.
Julián, ahora Thiago. Thiago!
O neymiş lan?
Thiago Almada eşeği hala Amerika'da mı oynuyor?
Sacando uno
Ananı sikeyim, al bunu. Ali Koç bunu gör. Lyon'da mı?
Brighton attacking with a real pace again. Oh, it's a screaming A quite brilliant Justin Kluivert.
Topçu oğlum, topçu. Topçu amına. Babasının oğlu.
Back on level terms. Modric. What a glorious ball that is into Vinicius Junior. And Vinicius Junior carves open a chance and scores a superb individual goal.
Higher than I thought it would be. Looking for Can and hit for the opening goal of the game by Adeyemi.
Güzel gol. Bu iyiydi.
Caught that so sweetly. It's a deserved goal for Borussia Dortmund.
8 yok bunda be chat. Biraz yangın yaptınız sanki.
Huddersfield only makes it to the edge of the penalty area. This might set up for Keshi Anderson. Brings it under control.
Ananı sikeyim senin be.
8.
Bu 8 bence. Bu 9 hatta.
Some way to announce your return in style from Keshi Anderson.
Talisca.
Played in by Mandragora to Ken. Oh, what a finish that is!
Yok abi. Bunlar da yok mu?
Improvising genius.
Bunları İbrahimovic atmadıkça güzel olmuyor bunlar.
To me, we're looking at leadership, right? To get that consistency.
Güzel, güzel, güzel.
Hassani Dodson.
Benfica implore the referee to give a penalty, but he's not going to. And Barcelona clear. Where's the goalkeeper Trubin? He's gone back to his line. It's Rafinha. And Rafinha has won it for Barcelona.
Stabil bir gol.
I do not believe it.
Entre la dupla Gigi, veremos quién la termina cobrando. Chaquito Raúl, viene Raúl, le pegó.
Şimdi bende Talisca var ya.
Siktir lan.
Vedat Muriç misin be?
Oo, bu 10.
Çok sağlam vurdu.
Bu 10. Ha, doktor hesabı.
That's a useful looking ball in, and Martinez has squeezed it home magnificently.
Bal. Mahrez atmış.
ويرسلها طويلة وأمامية. الله الله.
Ghezzal'ın da var böyle golleri.
يبدع عندما يكتفي الآخرون بالتقليد.
Ha, geliyor tank orospu çocuğu geliyor. İyi golcü golü bu. 5.
Vem Tiquinho na área, vem cruzamento, essa bola vem direto ali.
Beyler ne iş? Yeni mi attı bunu?
Evet.
Hidalgo. Good ball. The run in by Rodriguez.
Messi'nin takımının defansı görüyor musun? 31. Büyük 31. Bu ne amına koyayım ya? Köy ligi işte.
And that goal's been coming. Club America open the scoring.
W lidze przeciwko Pogoni, a więc Lech prowadzi 2-0. Joel Pereira. Pereira decyduje się na strzał. Co Fantastyczny gol!
Amın oğlu kalecilik. Salak.
Joel Pereira wszedł na murawę w 82 minucie.
Salak.
Given away here to Šeško for Leipzig. Šeško!
Gol bu işte. Gol bu amına koyayım.
Given away here to Šeško for Leipzig. Šeško!
10.
With a cannonball. That was hit with such venom, such authority.
Accept that end of the bargain. Meant Empoli going through. Khéphren Thuram, lovely skill from here. It's a stunning equaliser from Khéphren Thuram.
Düz gol lan bu amına koyayım.
Angle in the first place was astonishingly good.
Çalım mı? Ha öyleli.
Sato gets past Drama with ease. Oh, brilliant goal!
Acun Agam yemiş be.
Koki Sato with individual inspiration.
Gol iyi.
Into a shooting position. Oh, that's wonderful.
Yeni video Talisca'yı koymadıysa orospu çocukluğu yapmış.
Special goal from a very
Talisca'nın Trabzon'daki golü yoksa videoyu raport ederim bu arada.
Yoktur muhtemelen.
Niye?
Tarihler uyuşmuyor sanırım.
Bu da bal golü.
Take Kubo. Oh, packs some power, does it?
Bak bizim Wi-Fi şifresini Real Sociedad'da göz zoruyla 2-1 yenmiş.
Explosive! A sensational solo goal.
Bizimki Nordsjælland mıydı lan yoksa? Nordsjælland'tı bizim.
Nordsjælland.
Kieran Green. It's Green with the ball in. Rose stopped before he could do anything with it. Oh, hang on a second.
Oha!
What on earth has Danny Rose just done?
São Paulo de novo, Lucas recebeu,
Lucas Moura hala oynuyor mu ya? Yürü be amına koyayım.
Good turn here by Rocco Vata.
Vur.
Vata shot!
Allah.
My goodness!
Abi bizim golün aynısı, aynısı iyidir ama.
Stunning! Rocco Vata, Rocket Vata.
Güzeldi bu. 9.
No matter how many they got at the back.
Here's Calvert-Lewin keeping his feet.
Oy. Bir 9'da buna.
What a way to end his and Everton's goal drought.
Bir 9'da buraya yazdık. Ananı sikeyim.
Wrestled back by Januzaj.
10.
It's a sizzler to put Frankfurt in front.
Milli takımı da şöyle bir tane patlatsan.
Traore gets it back and goes for goal.
Adama Traore.
Ferencvaros lead by two, thanks to an incredible goal by Adama Traore.
Of.
Jaw-dropping! Like a dragon who has just found out that even he can.
Oğlum piyasada kaç tane Adama Traore diye topçu var acaba ya?
Vardır bir 20 tane falan.
Tramo final. Va Luna al arco.
Zé Wellison devolve. Paul Fernandes, mais à frente, Moisés. Boa finta do Moisés. Boa finta do Moisés.
Ay.
Oha!
Ay.
Tam Beşiktaş nasıl kaçırmış bunu ya? Alıyorsunuz ya böyle. Uganda 6. liginde top oynayan adamlar.
Zamieszanie pole karne, ale gol! To był majstersztyk!
Hala mı atıyor lan bu çocuk? Kaç yaşında oğlum bu?
2 vardır rahat.
Bak yine anasının amından vurmuş. Senin ananı sikeyim ben ya.
Çok iyi.
Feed it to his teammate, Dedic, venturing a long way forward. And Vinstra gives them a goal of consolation.
Güzel. 39 mu olacak? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Jack o kadar oynar.
And what a place to do it.
Puyol with Drew, taking on Clisby, turning him inside and out. Drew's ball!
Helal. Oğuz Aydın golü.
Jet Drew. Well, when you're hot, you're hot. That was outrageous.
Marcus Thuram. And Thuram! It's terrific!
W szesnastkę, piłka jednak wypadła poza pole karne. Pululu nie sięgnie. Przeszkodzili sobie obrońcy. Pululu! Ależ gol! 3-0! Afimico Pululu Superstar!
Het is hard, het is goed, het is prachtig! De 1-0 van Van Crooij was schitterend geweest, maar deze van Sami Ouaissa.
Hadi canım.
Ananı sikeyim.
Alo Bayran. Bunu getirin Türkiye'ye mesela. Kim bu abi? Bak.
Rafık Sait.
Bak şimdi abi. 29 maçta 8 gol hiç fena değil. Şu takladan belli. Bu ligde iş yapmama ihtimali yok. Bak takladan belli.
Pululu Superstar. Het is hard, het is goed, het is prachtig. De 1-0 van Van Crooij was schitterend geweest, maar deze van Sami.
Bu adamın bizim ligde iş yapmama ihtimali yok. Rize git al bunu.
This is Timon. Oh, it's miscontrolled by Franco. Thomas Asante's going to have a go from distance.
Mal.
Ebenin amı.
Goodness me, he's only gone and done it.
Também o Chet artilheiro, que joga lá na frente, tá jogando lá atrás.
Olha aí o chute!
Oy! Bu harbiydi.
De craque!
Trincao! İyi adam. Çok sakatlandı bu salak.
O ne amına koyayım.
Hatay Spor'un yeni forveti. İsmi de tam bak.
Değil mi?
Baso amına, amına bas ananı sikeyim. Baso amına.
Amına basao.
Bunu lige getireceksin. Baso amına.
Och jag så där! Ja men titta på den fräckisen!
Orospu evlatlığı bir gol olsa bu olurdu işte.
Now it's Dario Osorio. What a strike and what a goal for Midtjylland.
İrfan'ınkiler daha güzel.
And the Danish champions take the lead.
Beste und wichtigste Tat vom Winterthurer Torhüter. Und seine Mannschaft auf der anderen Seite.
Güzel gol.
Tor! 3:0! Basil Stillhart! Der Ex-St. Galler! Traumtor!
Anneni sikeyim sensin be. Ulan Ronaldo atınca olay oluyor.
It's a stunning goal.
Abu Kilal.
From Zakaria Abu Klal.
El Beto Araujo, Alejandro Tobar. El remate fuerte.
Oy. Ya Beşiktaş bunu niye almamış? Cliver Moreno. El Nacional. Buralardan almıyorsunuz mu oğlum zaten?
Videolar düşmemiş herhalde abi.
Evet.
There's Kanga. Oh! Stunner!
Fakir Freddy.
Special from Guelor Kanga.
Cabeça, ela tá viva dentro da grande área. O Eli Clay vai utilizar o corpo para dominar. Tentou o giro, bateu pro gol! Golaço!
Faul var.
Will be kept in though.
Tehlikeli hareket.
And it's Lamine Yamal. And still, he fancies
Bu çocuğu ya. 10.
What a player, what a moment in the Champions League. The whole stadium rises to that.
Run for Mucci. And the flick here from
Ayıp ederler bu arada harbiden.
To steady himself and go for
Vallahi kıskançlık.
Brilliant goal.
Now Duran.
John Duran.
Listen to the cheer from the away end. It's John Duran. It's absolutely brilliant. A goal from the heavens from John Duran to make sure of three precious points.
Lupi immer noch im Strafraum, was macht er? Lupi einfinten, Lupi zieht ab.
Vuruş tarzını beğenmedim.
Lupi!
Aus Argentinien trifft.
Short again to Lucho. Luis, Pistolero, Suarez, Leo Messi, Messi's in it, Leo!
3.
Leo!
50 appearances, so he's used relatively sparingly. Here's Windass. He's going for goal, you know.
Bak bu kasıtlı atmış işte. Bu kasıtlı atmış.
Grosicki fresh on the field here for Bochum. Away from Nemeth, in for Hoffman! Massive moment!
One last hurrah!
What a... Oh, no way! No way! Jordan Lawton scores the goal of a lifetime!
Ya siz orospu evladı mısınız? Bunlar Talisca'yı niye koymamışlar?
Harbiden ya, Rashica var amına koyayım.
It is Declan Rice. Oh! Absolutely unstoppable!
<coughs>
It's a screamer from Declan Rice!
Kötü gol çünkü. Götüm yanıyor yazsan da aynısını anlarız bro.
Beyler saçmalamayın, nasıl kötü gol amına koyayım ya.
Yani götüm yanıyor yaz, biz anlarız onu zaten. Kötü gol.
Adil bile kötü demiyor bak.
Evet.
Götüm yanıyor, kötü gol değil yani beyler ya.
Rice goes again and again.
Son iki maç kaç gol ya? 2, 4, 6 mı? <laughs> 6.
6 6.
And again. Lightning strike twice. Extraordinary.
5 mi?
Declan Rice. Take a bow.
Bony, nicely done.
Bony.
This is Bony! Oh, it's a wonder goal from Bony! Bony with 6 minutes to go brings Parma right back in it.
Kötü takıma atıyor çünkü.
Ne fark eder oğlum işte
Yani sana göre Trabzon kötü mü?
kötü amına koyayım. Ne diyorsunuz birader ya?
Ne oluyor ya? Hayırdır ya? Bir saniye.
Ha, bunu yazan da Beşiktaşlı olması. Oğlum bu sene sen daha Yani siz bir şey söyleyeceğim.
ya ya.
Siz niye bu Beşiktaşlar olarak böyle ligde 20 puan farkla <laughs> lidermişsiniz gibi takılıyorsunuz?
Abi geçilmiyor havalarından.
<laughs> Vallahi çok ilginçsiniz ya.
And sets up a grandstand finale.
Oy! Senden daha çok derbi galibiyetim var. Hocam iyi günlerde kullan. Yani iyi günlerde kullan. Derbi galibiyetlerinde <laughs> mutluluklar sana. <laughs> Derbi galibiyeti varmış.
Sene sonu Avrupa'ya gidemeyince de şey dersin. Benim derbi galibiyetim var. Beni de alır mısınız?
He's found a good pass to Neves. Barcola! Brilliant from Bradley Barcola. He flashes it home. Paris Saint-Germain have turned it round in the second half.
Kalecinin malı. Ne derbi, ne şampiyon olabildin ne derbi kazanabildin. Şampiyonluk umudum var. En kötü Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim. Geçemesem de UEFA'ya giderim. Sen ne yapacaksın?
Ziraat Türkiye Kupası.
O da gitti. O da gitti.
Fabian Ruiz finds Kvaratskhelia. Hakimi's furthest forward. Kvaratskhelia. Oh, he's got all the way! What a goal! What a player! The Georgian genius gives PSG the lead. In style!
Head of Bira comes out to Vanderson. And Akliouche with the stunning overhead kick to give Monaco the lead.
El aire Pérez. Y aprieta el R2 Hamilton. Lo corre Cardoso. Guarda el arco. ¡Qué golazo, amigo!
Orta açmış ama.
Sen onu da alamıyorsun. Ziraat al bari loser. Ben de aldım. 3 sene önce ben de aldım. Ali Koç'un bir tane başarısı var zaten, o da o amına koyayım. Ki Ziraat benim için Ali Koç hiç kupa almamıştır. Çünkü Ziraat kupasını alması kupa almamış olarak. Yani benim gözümde öyle. Bana göre Ali Koç'un 0 kupası var mesela. Yani çünkü Ziraat'i takmam ben.
À la 20e minute, oh la belle frappe, oh la belle frappe, oh la frappe incroyable! Quel but!
10 yılda ya bunu söyleyenin de 20 yılda 4 tane şampiyonluğu var ha. Böyle konuşuyor. Bunu yazanın da 20 yıl. Niye düşman olduk biz birden?
Geliyor ya. Yaklaşıyor ya.
Ya 4 Mayıs gelsin mi gelsin.
Young Boys qui prend les devants par Raveloson.
Şimdi yazıyorum topçuların hepsine. Yarrağı yediniz amına koyayım.
Quel but incroyable! Une minute de jeu.
Caio Pereira.
Se viene con la pelota Argentina. Se tira el arco. ¡Golazo!
Bak bak Galatasaraylılar yiyin birbirinizi amına koyayım diyor.
Para paraya karıştı ya, ben söyleyeyim.
Gördün mü Adil, ilk önce bak bunlar böyle, oğlum bunlar nasıl şampiyon oluyor zannediyorsun?
Bak vallahi bunlar
Aynı senaryo, hep aynı senaryo.
Oğlum bunların şampiyonluğu sen ne zannediyorsun? Fener'le Beşiktaş'ı düşman et. Fener'le Trabzon'u düşman et.
Lan kim kim düşman etti? 2 saattir birbirinizi yiyorsunuz, ağzımı bile açmadım.
Amına koyayım yıllarca Fener Trabzon gerginliğinin en büyük sebebi Galatasaray amına koyayım.
Aslan faydalanıyorlar amına koyayım.
Bunlar Tabii canım. Sonra salaktan şampiyon oluyorlar her sene.
Das ist Betzner. Wow, was macht der denn mit dem Schuster? Der Betzner scheitert an Uphoff. Und Hoppe mit dem Heber! Mit dem sensationellen Heber! Der Hoppel!
1923 şampiyonlukları da sayılsın mı abi? Valla 59 öncesi Metin Oktay gibi bir efsanenizi yok sayıyorsanız o da sayılmasın, önemli değil. Bizim için önemi var. Sizin efsaneniz Türk futboluna büyük şeyler, büyük değer katmıştır. O yüzden 59 öncesi şampiyonluklar bizim için önemli yani. 59 öncesi futbol kıymetli bizim için.
Nwaneri tries one!
Tamam, konuyu dağıtmayın hadi.
It is party time at the Emirates.
Birbirimize gireceğiz şimdi amına koyayım.
The youngster Nwaneri scores a blinder.
Di testa, una mischia, il tiro, gol!
Bak son 5 gol yok bende. Bütün sinirlendirdiniz beni amına koyayım. Chat'te Beşiktaş'la arıyorum. Dusal.
E gol, e gol, e gol! E gol, e gol, e gol! Denzel! Era messa, Inter in vantaggio! Inter in vantaggio!
São Paulo sobrou Martinez! Credo!
Oturmamış ayağına.
Que golaço!
Abi Fenerli olmasan hangi takımlı olurdun? Beşiktaş.
Patron sallamayın oyuncu.
Vallahi öyle.
Bittencourt. That is stunning.
Yani şuna eminim Galatasaraylı olmazdım.
Lider.
An absolutely exquisite touch and spin. Vancouver gets the goal away. Will be Günter this time.
Christian Günter.
Magnificent.
Orayı gösterdim ya.
He's going to try his luck.
Oh my goodness!
Ne olursan ol amına koyayım. Yok bro, olmazdım. Israr etmeyin.
<laughs>